<laughs> Selam canlarım, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir. Umarım gününüz güzel geçmiştir. Ve konuma geçiyorum. Sizin de şu an başlıkta gördüğünüz gibi bu video bir tepki videosu olmayacak. Bu video farklı bir video olmayacak. Bugün kanalımı yeni video, yani kanalıma video atalı <laughs> kanalıma ilk videoyu atalı tam bir sene oldu yani. Sizinle birlikte birinci yılımızı kutluyoruz. Bu aslında kanalımın da birinci yılı diyebiliriz. Kanalımı daha önce de açmıştım ama video yüklememiştim. Sizinle birlikte koskoca bir yıl oldu. O kadar böyle <laughs> duygusallaşıyorum ben. Normalde duygusal bir insanım. Hani bana diyebilirsiniz Emre neden bu videoyu çektin, ne gerek vardı falan diye, ama size gerçekten hani yazıyla değil bir videoyla teşekkür etmek istedim. İyi ki varsınız. İyi ki bu koskoca bir yılı hayatımın en güzel geçen en güzel geçen yıllarından bir tanesi yaptığınız için hepinize gerçekten çok teşekkür ediyorum. Yani iyi ki benimlesiniz. Şu an kaç kişiyiz? 2040 kişi falanız. Hepinize tek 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 o 2040 kişiye gerçekten hani bu video sadece teşekkür ederek geçebilir bu arada. 2040 kişiye çok teşekkür ederim. Yani daha yeni geleceklere de şimdiden benim yanıma geldiğiniz için, benimle birlikte olduğunuz için teşekkür ederim. Sizinle biraz bu konu hakkında konuşmak istedim. Hem teşekkürlerimi iletip hem de bu süreç hakkında konuşalım. Aslında ben küçükken çok içine kapanık bir insandım. Hani bir şeyler yapmaya çok açık bir insan değildim. Sonra tabii ki de K-pop girdi hayatıma. Tabii ki insanların düşünceleri değişiyor. Hep aklımda bir kanal açma fikri vardı. Hatta sanırım üniversite 1'de kendime bir mektup yazmıştım. <laughs> 30 yaşımdaki kendime bir mektup yazmıştım. Orada da hani bunu söylemiştim zaten. Umarım bir kanalın olmuştur ve eğleniyorsundur orada falan diye. Umarım yani hayatımda yaptığım, verdiğim en güzel kararlardan bir tanesi bu kanalı açmak, sizinle tanışmak, sizin gibi muhteşem insanlarla tanışmak. Gerçekten o kadar çok insanla tanıştım ki bu kanal vesilesiyle. Hem YouTube'dan hem Instagram'dan. Abi, muhteşem insanlar tanıdım. Gerçekten iyi ki varsınız. İyi ki bu kanalı açmışım. Hani düşünüyordum nasıl gerçekleşti o ilk videomu çekmek. Allah'ım şurada belki koyarım. Yani şu ekrana belki yansıtırım. Hayatımın en ama en böyle stresli günüydü diyebilirim. O kadar böyle kasıyordum ki kendime. İlk videomu izleyemiyorum. Hayatta izleyemiyorum ilk videomu. Yani linkini de falan şuraya koyarım. Ben izleyemiyorum, siz izleyin. <laughs> Gidip.
O kadar böyle kasmışım ki kendimi, o kadar şeyim ki şu an karşıya geçip size şakalaşıyorum, size şey yapıyorum falan. Hani bu da kendime de kendimi geliştirmek için de çok güzel bir araç oldu bu YouTube. Hani gerçekten sizinle geliştim, sizinle daha çok kendime meydan okudum diyebilirim aslında. O ilk akşam <clears throat> ilk şeyim Wonho'yaydı. Wonho eski Monsta X üyesi biliyorsunuz. Onaydı. Kendim şey yapmıştım, tripodum falan da yoktu o zamanlar. Bir tane yastıktan falan şey yapmıştım. <laughs> Tripod tarzı bir şey. Ona çekmiştim. Hiçbir şey bilmiyordum edit konusunda. Sadece kameraya konuşmuştum. Sadece izleyip böyle aa, aa, falan ama asla şey yok. <laughs> Böyle mimik yok. İzliyorum böyle. Ama o kadar eğlenmiştim ki, o kadar terlemiştim ki o şeyi, heyecanı hissetmek muhteşemdi. Hala böyle birkaç gün sizin karşısına geçmeyip hala heyecanlanıyorum. Hala böyle terliyorum şu anda olduğu gibi, asla hava sıcaklığından falan değil yani. Şey yapmayın. Gerçekten hani şu an çok konuşmak istiyorum sizinle birlikte. Çok şey yapmak istiyorum. Keşke böyle canlı falan olsaydı, şuralarda siz de olsanız falan. Yani duygumu size bu kaç dakika oldu şu an, 5 dakikadır aktarmaya çalışıyorum. Hani size sadece teşekkür etmek geliyor içimden. Benimle olduğunuz için, benimle eğlendiğiniz için. Benim için en önemlisi bu zaten. Eğlenmeniz benimle birlikte. Daha çok tepki videosu çekiyorum. Vlog da istiyorsunuz. Tabii ki de onları da çekeceğim ama yani <laughs> ağlamayacağım gerçekten. Çok ağlayan bir insanım aslında. Çok duygusal bir insanım ama şu an ağlamak istemiyorum. Gerçekten sizinle konuşmak istiyorum. Gerçekten sizinle, gerçekten kaç defa dediysem, sizinle geçirdiğim bu yılı, en güzel yılı geçirdiğiniz için bana, yaşattığınız için gerçekten çok teşekkür ediyorum. <laughs> İyi ki varsınız. İyi ki benimlesiniz. Artık yani şu anki motivasyonumu ölene kadar bu şeyi yapmak tabii ki de. Yani sizinle birlikte böyle video şey yapmak falan. Elimden geldiğince en uzun şekilde sizinle birlikte olacağım. Yani düşünüyorum da o koskoca bir yıl nasıl geçti? Böyle stresle acaba o videoyu çekebilecek miyim? O şeyi çekebilecek miyim? O 40.000 izlenen videomu falan hatırlıyorum da. Abi o heyecanım, o şey falan daha çok beni video çekmeye itmişti.
O kadar güzel günlerdi ki sizinle birlikte geçirdiğim. K-pop hayatıma girdiğinden beri tabi bunu kanalı açmamın en büyük etkenlerinden bir tanesi de K-pop oldu. Yani ne kadar insanlar dalga geçse de, ne kadar aa onu mu dinliyorsa, aa hala geçenler var. Hala etrafımda K-pop'u şey yapan var. Hala bu yaptığım kanalda yaptığım şeyleri küçümseyen insanlar var. Hiç önemli değil. Asla ama asla takmıyorum yani. Takıyorsam gerçekten <laughs> asla takmıyorum bu arada. Hani benim için önemli olan sadece sizinle birlikte olmak, eğleniyor olmam, kendim için bir şeyler yapıyor olmam. K-pop hayatıma girdiğimden beri gerçekten çok şey değişti. Hani insanlar bunu küçümsüyor ama asla hani önyargıyla yaklaşılmaması gereken bir şey. Hani iyi ki K-pop'u tanıdım. İyi ki bu kanalı açtım. <laughs> Başka bir şey diyemiyorum asla. Gerçekten tüm video boyunca size teşekkür etmek istiyorum sadece. Çok fazla uzatmayayım. Çok fazla şey yapmayayım. Benimle birlikte olduğunuz için, benimle bu heyecanı yaşadığınız için size çok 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 teşekkür ediyorum. Şimdiki olanlara ayrı teşekkür ediyorum. Gelecek olanlara ayrı teşekkür ediyorum. Umarım uzun süre sizinle birlikte oluruz. Kanalımın birinci yılı, sizinle geçen bir yıl muhteşem. Gerçekten. Size binlerce kez teşekkür ederim. <laughs> Ay, duygulanınca şuralarım titriyor benim böyle. Neyse. <laughs> Daha fazla cringe olmadan bitiriyorum. Tekrardan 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 iyi ki varsınız. Bye bye. Kendinize iyi bakın.